Aşk için gelmişiz biz bu cihana Dostu sevmektir bizim işimiz Aşk için gelmişiz biz bu cihana Dostu sevmektir bizim işimiz Allah der her bir zerremiz Ayar görenden bize ne? Ayar görenden bize ne? Yer gök seslenir her dem Allah Benlikten geçenin yaridir Allah Aşkı bulan neyler ki bu dünyayı her dem seslenir o Allah Allah Yer gök seslenir her dem Allah Benlikten geçenin yaridir Allah Aşkı bulan neyler ki bu dünyayı Her dem seslenir o Allah Allah Her dem seslenir o Allah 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 Allah. Allah Allah. Allah, Allah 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 Aşk için gelmişiz biz bu cihana. Dostu sevmektir bizim işimiz. Aşk için gelmişiz biz bu cihana. Dostu sevmektir bizim işimiz. Allah der her bir zerremiz.